Merhaba arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Arkadaşlar bugünkü videomun içeriği spontane gerçekleşiyor. Berkay kuzenimin yanındayım. Onun kepçesi var. Bir baktım orada bir şeyler yapıyor, onun yanına geldim. Sarıoğlu Harfiyat'tayız. Ee, neler yapıyor arkadaşım, kuzenim. Ee, size bahsedeceğim biraz sonra hepsini. Adam şu maşallahı var. Adam iş yerinden gelmiş, çalışmış kepçeyle. Şimdi onun da bakımlarını yapıyor. Bakımları biliyorsunuz büyük aracın büyük masrafı olur. Onu da kendi yapıyor hep. Onları göstereceğim şimdi size. Neler yaptığını da soracağım ona. Arkadaşlar bakar mısınız şu lastiğin büyüklüğüne? Sarıoğlu harfiyat tam gözükmüyor. Bunlara Berkay, bunun adı grasör müydü?
Grasörlük.
Ha, grasörlük. Grace'ten geliyor herhalde. Kaç tane vardı bu şu, şunlardan grasörlükten senin sıktığın şeyler?
altmış iki.
altmış iki tane varmış. Hepsine böyle tek tek bakım yapıyor. Yoksa diyor bunlara diyor ya yapmazsam diyor. Bunlar diyor bozuluyor diyor. Şu iki demir birbirine çarpıyor diyor. Bir de daha önce de
Sürtüşmeye dayanıyor.
evet küçüklüğünden beri arkadaşlar ki beş altı yaşından beri kepçe kullanıyor kendisi. Burada da hava filtresi var. Tabi tozun tomurun içinde çalıştığı için iki günde bir hava filtresini diyor. Değiş peteklerini diyor.
Peteklerini.
Hep diyor değiştiriyorum diyor.
iki yüz elli saatte bakım. Ya.
iki yüz elli saatte bakım yağ varmış. Hidrome, hidromek tercih ediyor. Onun bir tane daha var. Böyle. O da hidromek mi Berkay?
Hitachi paletli.
O Hitachi paletli var bir de o Berkay'da. Arkadaşımızın yaşı belki daha yirmi bir. Kaç yaşındasın Berkay?
yirmi iki.
yirmi iki yaşına girmiş. yirmi iki yaşına girmiş ama yedi sekiz yaşından beri sürüyor bunları. Kaç yaşından beri sürüyorsun?
Aa, kendimi bildim bile sürüyor.
Evet. Lastiklere bakın. Bak bak. Milli sporumuz arkadaşlar. Kep, kepçe işlerini izlemek. Şu anda Berkay'ı izliyorsunuz. Çalışırken de çekeceğim ben onu da. Şimdi yolda keçilere giderken çalışırken paletliyle de çekeceğim.
Çalışırken paletli.
Babam diyor pek fazla diyor e, bakım yapmıyor diyor. Buradan Dincer dayıma sevgiler. O da beni hep takip ediyor, abonem. Büyük ihtimalle izler yakında. Şu aslında bakımları yapmak lazım. Dincer dayı böyle bir evladın olduğu için çok şanslısın. Bak adam e, nasıl bakım yapıyor. Ben olsam biner bırakırım. Arkadaşlar kepçe falan işine girecekseniz kesinlikle bakımlarınızı kendiniz yapmanız gerekiyor.
Olur abi.
Az da çok, az çok bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmezseniz tamircilere bir sürü paralar verirsiniz.
Ben ben de şey dedim abi. Ne diyor? Ay, babam dedim abi şey yapayım dedim.
Ee, bu arada yüz otuz litre alıyormuş.
Böyle böyle dedim. Tamam.
Kepçenin deposu yüz otuz litre alıyormuş. Biraz önce depo yarıymış, onu Berkay
Ben şey konuşacağım annemle. Kaldır. Abi garajın bir anlamı kalmıyor ki ben yanımda arabayı çıkartsa sığ, sığmıyor bir şey garajın ya.
doldurdu. Bir sistem kurmuş. Onu da göstereceğim şimdi size. Mazot bunun içinde. Şöyle bir sistemle boruyla şu aküye bir şeyleri takıyor.
Tamam abi. Hemen başlatmayız abi ona. Kepçe de lazım hemen garajı
Şöyle bir şeyleri.
kepçe de lazım ona ama kepçe gerek yok mu ya da?
Ondan sonra çalışıyor. Mazotu oradan çekiyor. Şuradaki mazotla yüz otuz litre dolduruyor.
Evet. Olur abi. Ben gideceğim abi zaten böyle babam U C demirlerde yapar olur da.
Arkadaşlar bu arada kendisi bir tane B M W araba aldı. Onu da ileride çekmeyi planlıyor. Çok çalışkan, küçüklüğünden beri çalışıyor. Adam iki milyon yedi yüze mi sekiz yüze mi ne B M W araba aldı.
Güzel olsun abi ya. En yana gör görüntü olsun.
Bir tane çok güzel.
Aynen abi, yoksa şey oluyor ya.
Plakası da özel.
Görüntü kötü oluyor abi. Tamam abi, ben annemi ikna edeceğim abi bunu. Kibisi ama.
Arkadaşlar belki içini görmemişsinizdir kepçenin de. Berkay şu an içi pis diyor.
Halıyla giriyorsun da.
Ben halı, halı falan vardı diyor. Tertemizdi içi diyor. Ee, ama terlikle giriyormuş önceden de. Ben şimdi gireyim.
Öbür paleti de halı var komple.
İlk defa ben de sizle beraber gireceğim. Paletli kepçesinde ayakkabıyla sokmuyormuş hiç. Tabi bu eski bayağı da.
Yok babam pisletti hepsini.
Her tarafa dönüyordur bunun koltuğu. Turbo varmış, Osmanlı yazıyor. Telefon tutacağı koymuş.
Koltuğu döndürebilirsin, yanında kol var.
Her tarafta tuşu var. Koltuğu döndürebilirsin diyor. Döndüğü dönüyor. He, burada da arkayla. Çalışması zevkli olur ama insanın eli, eli ayağı ağrır bunun ikide bir bir şey yapayım derken. Sen sen bunları böyle, bu vitesleri Berkay böyle kullanırken şey oluyor mu?
Yakında temizliğe başlayacağım buna. Kollar yoruluyor, yoruluyor.
Sert mi oluyor bunlar?
Serdar abi.
He.
Şimdi temizliğe başlayacağım bunu yakın bir zamanda. Adam sen ya. Bakıyorum.
Bir de burasında da böyle şeyler var. Tuşlar var.
Bunların tabi hepsinin birer anlamı vardır. Şu, şu çok hoşuma gitti. Döneyim. Şu. Oyun, oyun konsolu gibi. Ben bu kırmızı tuşlara bastım birer kere.
Bir şey olmaz.
İniyorum arkadaşlar artık. Ben de gidiyordum. Berkay görüşürüz. Ben gidiyorum keçilerin keçilerin yanına gidiyorum. Yok yok, sonra görüşürüz yine. Tamam, hadi kolay gelsin. Arkadaşlar bugün de videoyu burada yavaş yavaş bitireceğim. Biraz önce işte yoldan geçiyordum. Medya teyzemin yanına uğradım. Onda çağlalar var. Satamamış. Git diyor keçilere diyor yedir bunları diyor. Onları keçilere yedireceğim işte. Çağlayı almaya geldim. Kapıyı kapatayım. Çağlamızı götüreceğim şimdi keçilere. Çağlalar bu, ben yedim. Gayet güzel. Ama satılmıyormuş. Hadi dedim götüreyim dedim. Medya teyzem annem aramış. Annemin teyzesi. Berkay da onun torunu. O da baklamakla bir şeyler yapıyor.
Gittim bize bir de çalışmaya.
O çalışmada şu an. Bakla yiyeceğim ben de.
Şunu da al git.
Neyi? Hayır, onu almam. Bunları götürüyorum. Şimdi gideceğim.
E işte ya. Almam değil.
Video eğer yeterse arkadaşlar keçilere de çağla yedirirken çekeceğim. Onu da görürsünüz. Medya teyzemin verdiği çağlaları döktüm. Biraz da bakla top şey yapmış, ayıklamış. Onları da götür dedi. Onları da getirdim, böyle koydum. Bakalım biraz sonra keçileri taktığım yerden getirince ee, şey olacak mı? Yiyecekler mi? Orada da iş kıyafetlerim var. Ayak şeyim falan. Şurada. Bir ayakkabım falan. İş kıyafetlerim. Onları giyeceğim. Keçilerin yanına gideceğim. Saat altı. Yedi buçukta gün batıyor bizim burada. Şimdi ben de keçilerin yanına geldim. Orada onlar kendi başına yayılıyorlar. Onları çekeceğim. Bir tane tekeyi bağladım. Bir tane koyunu bağladım. Bir de köpeğimiz Bekçi'yi bağladım. Onları göstereceğim şimdi size. Gidiyorum yanlarına. Bakın ileride kendileri yayılıyor.
Bu tarlaya koyma sebebim hem koyunlar ovada çok güzel yayılıyor. Burası biraz ova. Hem de birazcık yan tarafı dağlık. Bir de ağaçlar, pek fazla ağaçlı ağaç yok. <clears throat> Burası Erkan abimizin tarlası. Buralarda dedi güdebilirsin dedi. İşte gütmeme izin verdi. Ben de buraya taktım tekeyi. Teke orada bak kenarda. Tam bir tane köşede şu var. Şunu yemeye başlamış. Vallahi hakkını helal et Erkan abi. Birazcık yemiş. Bir daha ona göre uzak takacağım. Köpeğimiz Bekçi orada takılı. Bekçi takılısın değil mi? Orada ipinde. Koyun da orada takılı. Bunların hiçbir şeye zararı olmamış. Bugünlük çok küçüklük bir zayiatımız var. Ama fazla da yedirmemişik. Bir şey olmaz. Keçileri salıverdim. Hepsi gitti. Bekçi de şu iplerle bayağı bir oynadı, asıldı. Dişlerini koparttı zaten daha önceden. Ama küçük olduğu için şu an dört aylık. Dişleri tekrar yeniden çıktı. Koparttırmıştı iki tanesini. Şimdi o da gidiyor. Bekçi de önüme geçti. O da gidiyor. Keçileri gidiyor. Keçiler direkt arkadaşlar ağılın olduğu yere gidiyor büyük ihtimalle. Bakalım ağıldaki çağlaları yiyecekler mi? Bekçiye de çok güzel mama koydum. Somon balıklı. Bakalım o da yiyecek mi? Gitti keçiler önden hepsi. Arkadaşlar bir de spor. İnsanın nefesi açılıyor. Güzel bir şey bir bakıma. Bazen insan şey yapıyor da her mesleğin kötülüğü olacak tabii. Çobancılık mesleğini deniyoruz. Tekneciliği bıraktık arkadaşlar. Bakalım gidiyorlar önden. Nefes nefese kaldım. Çok az yürümeme rağmen güzel bir şey. Çünkü hep yürüyorsun. O oraya kaçıyor. Diğeri öteki tarafa kaçıyor. Diğer tarafa haykırmak istiyorsun. Yani yönlendirmek istiyorsun. Peşlerinden gidiyorsun. Yoruluyorsun. Akşam eve geldiğinde gerçekten insanın kolunda bacağında takat kalmıyor. Ağılımıza geldik. Bekçi nasıl, beğendin mi oğlum? Ne yapacaksın? Yiyeceksin tabii. Bekçiye de bir sürü koydum. Bugün orada. Onu oraya mahsus bağladım. Bağlama sebebim alışsın koyunlara diye, onları gütsün diye. Yoksa benim arkamdan geliyor. Şu küçük beyazlı gün batımı erkek. on sekiz Şubat'ta doğdu. Nisan'ın kaçındayız? Nisan'ın ye, ye, bugün dördü. Bak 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 nasıl yiyorlar çağlaları arkadaşlar. Kütür kütür yiyorlar çağlaları. Şu küçükler yiyor mu çok merak ettim ama. Çağla yiyorlar mı acaba ya? Çağlayı belki de yemiyorlar. Kurumasını mı bekleyecekler? Yemiyorlar.
Samanları, yemleri arıyorlar içinden. Yoksa bu bekçi de onlarla beraber yemek istiyor orada, orada. Çağla'yı yeseler zaten çoktan bitirirlerdi. Tekeye bak ne yapıyor. Çağla'yı herhalde kuruduğunda yiyecekler. Döktüm ama yemediler. Koyunlarımız orada. Üçü uyuzdu. Bir tane analarında kaldı. Çok az. Onu da geçireceğiz. Bu sene kurbanlığım yok. Şu iki tanesi doğum yapacak. Beyazlar. Bir tane koç almam lazım. Koç alacağım. Bunları yünürmesi lazım. Bizim burada yünürmek diyorlar. Çiftleşmesi lazım. O da işte yedim yapıyor bekçide. Baklanın yeşilini yiyorlar. Kabuğunu da Çağla'yı hiç yemediler. Yakaladım. Size anlatmak istediğim şey tam da bu. İşte böyle dişlerini hep koparttı. Ben de onu böyle bağlama sebebim, koyunu bağlama sebebim. Aslında istesem bağlamam. Ama akşam üzeri girmiyorlar ağılın içine. Girmedikleri için de ben de böyle bağlıyorum. O iple içeriye soktuktan sonra diğer hepsi giriyor zaten. Bekçi bırak. Bekçi. Bekçi gel. Gel. Gel bırak. Söz dinlemez. O onun oyuncağı zaten. Bugün işleri var koyunların. Akşama kadar koşturur. Ben de çözmeyeceğim. Dün gece girmediler zaten içeriye. Koyunlar beni mahvettiler akşam üzeri. Ceza onlara. Arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Dağdan, ağılımdan herkese selamlar. Beni eğer bu dakikaya kadar izlediyseniz lütfen abone olun. Beğeni atın. Yorum yapmanız çok gerçekten önemli. Güzel, çirkin bir şeyler yapabilirsiniz. Şu an bekçiyi yıktı bir tane boynuzuyla. Keçinin bir tanesi yavrularını koruma içgüdüsüyle bir vurdu. Devirdi böyle, mahvetti. Bekçiye de iyi oldu. O da onu cezalandırdı. Bu videoyu dediğim gibi beğenirseniz ve de bana abone olursanız gerçekten bunlar benim için çok önemli. beş yüz yetmiş dörtte takılı kaldım. Hani altı yüz yedi yüz böyle hep gelse aboneler böyle hep her izleyen bile bir tane abone olsa kesinlikle e, benim için bir motivasyon olacak. Geçenlerde de Canberk Karabaş kardeşim gördü. Abi dedi videoların dedi çok sarıyor dedi, izliyorum dedi.
İzlemiş büyük ihtimalle. İzlemese öyle demezdi. Ona da buradan sevgiler. Bu videoyu da buradan burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolar e, hakkında ipucu vereyim. B M W çekeceğim bir tane. Ondan sonra bir tane Renault bir araba çekeceğim. Daha sonra keçilerle ilgili zaten hep videolar geliyor. Siz de eğer böyle değişik içerikler görmek istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olun. Sevgiler, saygılar. Beyaz da başa bela. on sekiz gün geç doğdu ama zor da doğum oldu ama başa bela. Boynuzları olduğu için. Bak bak. Şuna bak. Lan ne yapıyorsun sen? Daha yaşın kaç senin? Gel.